Seyda Mela Muhyiddin Kuddesallahu Nurşin'e gittiği zaman o köprü var ya Nurşin'e geçerken köprü, köprünün orada arabayı durdurmuş. Ta Nurşin yani merkeze kadar Seyda Mela Muhyiddin Hazretleri bastonuyla kadar yürüyerek gidermiş. Arabayla hiçbir zaman çıkmaz. Bir seferinde artık çok rahatsızmış, yani dizleri çok rahatsızmış. Divanın önüne kadar arabayla diyorlar Seyda inme. Yani çok zor yürürsün diyorlar. Çok rahatsızsın, ayakların ağrıyor. Yaşlısın zaten filan. Seyda bir şey demiyor. Çıkıyorlar divana kadar. Divanın önünde iniyor, ziyaret ediyor. Oradan markada çıkıyor, markadan geliyor filan. Ayrılacağı zaman yine diyorlar Seyda buradan bin. Yani biz geç kaldık. Sen yürümene kalsak biz gecikiriz. Baykan'a, Havir'e dönüşte. Seyda'yı oturtuyorlar arabaya. Diyorlar çıktık. Bir binanın önüne gelince diyor Seyda dedi durun dedi. Seyda gün ailesinden birisinin bir evi yani. Diyor durduk diyor. Kapıyı açtı diyor, indi. Basına dayana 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 diyor gitti o evin önüne gitti diyor. Diyor sesini yükseltti dedi ki haddim değil dedi. Özür diliyorum hepinizden dedi. Küçüğünüzden büyüğünüzden. Hepinizden özür diliyorum ama vallahi yürüyecek takatım yoktu. Arabaya o yüzden bindim, kusuruma bakmayın diyor. Bunu söyledi diyor, artık kimdi neydi bilmiyoruz diyor oradakiler. Yani o ailenin çocukları, gençleri falan, aileleri neyse. Diyor tekrar geldi arabaya bindi gitti. Her zaman büyükler saygı göstermişler oraya. Herkes gitmiş orada boynunu bükmüş, gözünü yummuş, oturmuş. Seyda'mızı görüyorsun. Seyda hiç varlığı bile yok orada. Ne orada, ne divanda otururken, ne Seyda Gül'ün markadına yani çıkıp orayı ziyaret ederken filan bile hiçbir şekilde varlığı bile hissettirmiyor yani. Varlığını bile hissettirmemeye çalışıyor. Bir normal bir ziyaretçi gibi, bir hoca gibi, bir molla gibi, bir sofi gibi tabiri caizse. Oradakilerin hepsi Seyda'ya saygı gösteriyorlar. Onu en öne alıyorlar. Hepsi baş tacı. Şeyh Nurettin öyleydi. Yani Seyda ayrı bir şeydi. Hepsinin yanında öyle. Şimdi Şeyh Abdülgani de öyle. Yani Norşineklerin hepsinin yanında Seyda'nın kıymeti ayrı. Çok özel. Yani hiçbir halifeye belki göstermedikleri sevgiyi ve saygıyı Seyda'ya gösteriyor ama Seyda hiç üstüne alınmıyor yani. <laughs> O saygıyı, o hürmeti üstüne alınmıyor. Cenab-ı Allah edepten mahrum bırakmasın hiçbirimizi. Allah-u Teala bu edebi hepimize versin.